Kırmızı yüz dediğimiz tanımın içerisine birçok cilt hastalığı girebilir. Kişinin yüzünde kronik bir kızarıklığın olması, damar genişlemelerinin olmasıdır. Genellikle deri tipi 1 ve 2 olan, yani deri rengi açık olan kişilerde güneş maruziyeti, aşırı alkol tüketimi, çok sıcak ortamlarda uzun süreli kalmak, aşırı ekşi, tuzlu, baharatlı gıdalar tüketmek kızarıklığı artırır. Kırmızı yüz neden tedavi edilmelidir? Çünkü özellikle sıcakta heyecanlandıkları zaman insanları çok rahatsız eden bir görüntüye sebep olur ve yüzde yanma hissine sebep olur. Bazen kızarıklık üzerinde sivilceler oluşabilir. Hatta burnu büyüten bir rinofima tablosuna da sebep olabilir. Bu nedenle kırmızı yüzü genellikle biz dermatologlar tedavi etmek isteriz. Tedavisinde en çok dikkat edilmesi gereken güneşten ve sıcaktan korunmaktır. Bunun dışında emosyonel stres dediğimiz, yani anlık heyecanlanmalar, uzun süren kardiyo egzersizler, aşırı acı, ekşi gıdalardan da kişinin kaçınmasını isteriz. Bunlara rağmen kırmızı yüz tablosu devam ediyorsa o zaman tıbbi tedavilere geçeriz. Tıbbi tedavilerde olmazsa olmazımız güneşten korunmak. Bunun dışında bazı kremler veririz hastamıza ilk olarak. Krem tedavisine yanıt vermeyen hastalarımızda da endiyak lazer uygulaması kızarık yüzün tedavisinde en çok kullandığımız yöntem. Kırmızı yüz tedavisi uygulanan ya da uygulamaya aday olan hassas cildi olan hastalarımızın diğer işlemleri yaptırmak konusunda herhangi bir tereddüt duymasına gerek yok. Çünkü yüze epilasyon yapılırken bile hassas cildi olan kişilerde zaten kırmızı yüz tedavisinde kullandığımız endiyak lazeri kullanıyoruz. Fakat iple tüylerin alınması, ağda gibi işlemler kırmızı yüz hastalarında çok da uygun değil.